İsa!
Kurt sorun test ortamda. İki yıl içerisinde bizim kendi bütçemizden yapacağımız için bir arıtma sarılma tesisi.
Evet, son dönemlerde e, tüm dünyada, ülkemizde e, ciddi kuraklıkla karşı karşıyayız. Özellikle ülkemizde son yılların en kurak e, sonbaharını ve kışını yaşıyoruz. Şu görülen tablo gerçekten bunu gözler önüne seren bir tablo. Bu tabloda e, Aralık itibariyle hazırlanmış Eylül ve Kasım e, ayları içerisinde üç aylık dönemi kapsıyor. Burada kuraklıklara göre bir renklendirme söz konusu. Maalesef şehrimizin bulunduğu, Çorum'un olduğu bölge olağanüstü kurak olarak ifade ediliyor.
Çok şiddetli kurak, şiddetli kurakları da geçtik. Artık bunun daha üstünde bir durum söz konusu değil. Gerçekten tarihi bir kuraklığı bölgemiz, özellikle bizim şehrimizin de içinde olduğu bölge yaşıyor ve son doksan beş yılın en kurak sonbaharını yaşıyoruz. Su sıkıntısı şehrimiz son yıllarda yaşamadı. Bundan sonra da yaşaması için çok ciddi bir çalışma yapmamız gerekiyor. Şuradaki tablomuza da bakıldığı zaman şu anki mevcut rezervlerimizi gösteriyor. Biz Çorum Belediyesi olarak Çorum şehrimize farklı kaynaklardan su temin ediyoruz. Burada üç tane barajımız var ama en aktif iki tane barajımız Yeni Hayat Barajı ve Hatap Barajı'ndan biz büyük oranda suyu e, tedarikini yapıyoruz. Ve aynı zamanda da beş su alma bölgemiz var ve üç tane de kaynak suyu alma bölgemiz var. Yine buralardan da kuyular marifetiyle yıllık ortalama on milyon T L civarında da bir elektrik harcamasını da göze alarak ve yaparak sularımızı hemşehrilerimizin evlerine kadar, musluklarına kadar tertemiz içilebilir bir şekilde temin ediyoruz. Şu anda tabii biraz önce ifade ettiğim kuraklık neticesinde barajlarımızdaki doluluk oranlarında da ciddi azalmalar söz konusu. Özellikle bizim iki barajımız biraz önce ifade ettiğim gibi önemli. Hatap Barajımızın normalde on bir milyona yakın bir rezervi var. iki milyon metreküplük bir e, suyumuz şu an var ve doluluk oranı da yüzde on sekiz virgül yirmi beş oranında Hatap Barajı'nda bir doluluğumuz var. Diğer bir barajımız şu anda da İsale hattı üzerinde bulunduğumuz Seyfeköy civarındayız şu anda. Yeni Hayat Barajımız. Bunun da toplam yirmi beş milyon üç yüz altmış üç bin metreküplük bir rezervi var. Bunun karşılığında şu an e, barajımızda üç milyon yüz elli binlik bir e, suyumuz mevcut. Bu da doluluk oranı olarak gerçekten çok düşük bir oran. yüzde on iki virgül kırk iki. Biz Çomar'ı da dahil ettiğimiz zaman şurada nihai olarak bütün barajlarımız içerisindeki doluluk oranımız da yüzde yirmi olarak gözüküyor. Bu şu demek, şehrimizde böyle çok bolluk bir su durumu söz konusu değil. Suyu öncelikli olarak tasarruflu kullanmamız lazım. Tabii bu sorunu çözmek adına da geçmişten gelen güzel çalışmalar var. Özellikle burada Arif Ersoy'un da ismini belki anabiliriz. Bizim kırk kilometre öteden Pınarbaşı köyünden ciddi anlamda su alıyoruz. Terfi istasyonlarıyla Eskice'de, Konaklı'da, Kuşsaray'da bu istasyonlarımızda şehrimize suyu getiriyoruz. iki bin on sekiz yılında da e, kurak bir mevsimde e, ilave su kaynakları temin noktasında Tarhan'daki yapılan iş, Tarhan köyümüzde yapılan incelemeler neticesinde orada iyi bir rezervin olduğu tespit edilmiş ve altı tane kuyumuz açılmış. Tabii şu anda Tarhan'daki çalışmalarımızı nihayetlendirmiş olduk. Bütün o aradaki isale hatları vesaire, bu basınç ayarlayacak vanamız, bunların bütün imalatlarını bugün itibariyle tamamlamış oluyoruz ve inşallah yüz litre bölü saniye suyu Tarhan'dan da şehrimize, musluklara taşıyoruz. Bu anlamda da gerçekten su probleminin çözülmesi bakımından da çok önemli bir unsuru, acil ivedi almamız gereken bu kararı aldık ve şu anda da bunun uygulamasını yapıyoruz.
Öyle gözüküyor ki bizim yaz da dahil olmak üzere inşallah içme suyu noktasında bir sıkıntımız olmayacak. Çorum Belediyesi olarak önümüzdeki üç yıl içerisinde dört yüz milyon T L gibi bir harcamayı göze alarak su problemini uzun yıllara sari artık şehrimizde tarihe olarak bırakmak istiyoruz. Bu anlamda da Koçhisar Barajı isale hattı ve ilaveleri, çünkü biz içeride de o isale hattının sadece arıtmaya, su arıtmaya gelmesi yeterli değil. Şehrin içerisinde de bir takım ona bağlantılı olarak yeni isale hatları yapmamız gerekiyor. Bunların tamamını düşündüğümüz zaman Koçhisar Barajı isale hattı ve ilaveleri yüz otuz milyonluk bir maliyet demek ve önümüzdeki süreç içerisinde bu maliyeti inşallah karşılayacağız. Yine yeni, yeni içme suyu arıtma tesisleri yapmak durumundayız. Su kapasitemizi artırdıkça mevcut arıtma tesisimiz yetersiz hale geliyor. Bu anlamda da projelerimizi tamamlandık. Takiplerini yapıyoruz. İnşallah önümüzdeki üç yıl içerisinde yeni su arıtma tesisimizi de tamamlamış olacağız ve bunun için de öngördüğümüz maliyet bugünkü rakamlara göre altmış milyonluk bir maliyet öngörüyoruz. Yine Koçhisar Barajı isale hattı üzerine H E S yapacağız. Tabii elli üç kilometreden suyun gelmesi demek, farklı noktalarda terfi istasyonları demek, elektrik enerjisinin aktif olarak kullanılması demek. Bu anlamda oradaki maliyetleri düşürmek için de mutlaka orada proje dahilinde de var zaten bir H E S yapmamız lazım. Bu H E S'in de bugünkü rakamlarla maliyeti on milyon. Oradaki enerji maliyetlerini düşünmek için de bunu yapmak durumundayız ve inşallah da bununla ilgili projelerimizi tamamladık ve bunu da yapacağız. Yine üç yılda şehir içinde yapılacak içme suyu şebekelerimiz var bizim. Şehir içerisinde eskiyen yenilerimiz var. Eski asbestli boruların yeni polietilen borularla değiştirilmesi var. Yeni gelişen bölgelere bizim altyapı hizmetlerimiz var. Bu anlamda da suyla ilgili olarak şehir içi şebekelere biz üç yıl içerisinde yetmiş milyonluk bir yatırım öngörüyoruz. Peyderpey her yıl bunu yapmak suretiyle bugünkü rakamlarla üç yıl içerisinde yetmiş milyonluk şehir içi şebeke çalışmamızı da tamamlamış olacağız. Tabii bu suların bir de kullanıldıktan sonra atık su arıtma kısmı var. Mevcut tesisimiz hakikaten e, şu an yüzde yüzü aşan bir kapasiteyle çalışıyor. Bizim ivedilikle mutlaka yeni bir atık su arıtma tesisi yapmamız gerekiyor. Bu anlamdaki tüm projelerimiz bir buçuk iki yıldır takip ettiğimiz bir konu. Şehircilik Bakanlığımız nezdinde çalışmalarımız devam ediyor. Bir Avrupa Birliği projesiyle inşallah bunu da hayata geçirmeyi düşünüyoruz. Buradaki maliyet de yine bugünkü rakamlarla yaklaşık yüz otuz milyon civarında bir maliyet. Dolayısıyla hemşehrilerimiz temiz içme suyundan, kullanma suyundan atık su arıtmaya kadar e, önümüzdeki üç yıl içerisinde belediyemiz tarafından gerçekleştirecek dört yüz milyona civarında bir yatırımla inşallah bu noktadaki en hayati ehemmiyete sahip. Çünkü su hayattır, su yaşamdır. Suyun olmadığı yerde hayat ve yaşam olmaz. Bu anlamda en hayati olan unsuru, problemi tamamen çözmüş olacağız. Kararlılıkla bu anlamda yatırımlarımızı, çalışmalarımızı devam ettiriyoruz. Şu anda içinde bulunduğumuz bu çalışmamızda bunun bir göstergesi.